Sevgili hemşehrilerim, burası Hamurkesen balık tesisleri. Gördüğünüz gibi yemyeşil. İnsanlar cıvıl cıvıl. Kuşlar bakayım havada uçuyor, evet. Evet, şu anda gelerek. Aa, birden bir hemşerimize rastladık. Yol boyunca gelir. Selamünaleyküm emmi.
Aleykümselam kadan alım.
Ee, emmi hayırdır, ne var ne yok? Burada ne işin var?
E, haralısın sen?
Ben Karabalıyım. Sen haralısın?
Karaba ben de Karabalıyım.
Allah Allah, kimlerdensin?
Kadan alım sen, sen kimlerden sen?
Ben Hacı İsmail'in torunuyum. Sen?
Böyle bizim İsmail.
Ben öyle sizin İsmail. Sen be bağışı sen sen
Bahşi. O şey ba, Bağdon'un şey sen.
torunuyum ben de.
Vay.
Sen haralısın?
Ay Ziyadan olursa sen.
Ben öyle özlüyorum. Sen kimsin?
Ne, ne devam sorursan boş ver karıştırma. Ziyadan olursa.
He.
Vay. Şi, bir numaranın olur böyle.
A- aynı özü. Öyle o benim.
Vay. Araba sen e, o zaman senin adın Vedat idi.
He. Sen kimsin?
Vay Vedat sen sen.